Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı mini bazlama tarifi veriyorum. Şimdi sizlere mini bazlamamın malzemelerini sayıyorum. üç su bardağı un, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, yarım fincan sıvı yağ, bir tane yaş maya, bir çay kaşığı tuzumuz var. İç malzemesi için üç yüz gram kıyma, bir baş soğan, yarım fincan sıvı yağ, bir tutam tuz, kırmızı toz biber, karabiberimiz var. Gördüğünüz gibi bazlamamın içi çok güzel oldu. Önce mayamızı alıyoruz. Bir fincan suyumuzu döküyoruz mayamıza. Suyla mayayı karıştırıyoruz. İyice mayamız eriyene kadar karıştıracağız. Yaş maya olarak söylemiştim ben size ama baktım yaş mayamın tarihi geçmiş, o yüzden kuru maya kullandım. Tuzumu ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Mayamı eritiyorum. Hızlı hızlı karıştıracaksınız. Maya eriyecek. Bir fincan sütümü ekliyorum. Yarım fincan sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar yine karıştırmaya devam ediyorum. Ve unumu ekliyorum yavaş yavaş. Hepsini birden eklemeyin ununuzun. Karıştırdıkça kıvamına göre eklemeye devam edin. İkinci bardağımı da ekledim. Toplamda üç bardak unumu koydum. Şimdi elimle iyice yoğuracağım. Bu esnada eldiven kullanmak zorunda kaldım. Elimde küçük bir kesik oluştu. O yüzden eldivenle yapıyorum. Bakın kıvamını gördünüz. İyice yoğurdum. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. Kızgın tavama kıymamı koyuyorum.
Kıymam iyice kavruldu. Sıvı yağımı ekliyorum. Benim kıymam biraz yağlıydı. Onun için az yağ ekledim. Siz kıymanızın durumuna göre yağ seviyesine bakarsınız. İnce ince doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım da pembeleşene kadar kıymayla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Kıymam ve soğanım kavruldu. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarla da şöyle bir iki dakika kadar karıştırıyorum. Hamurum mayalandı. Unumu serpiyorum tezgahıma ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Bakın hiç ele yapışmıyor. Tekrar yavaş yavaş yoğuruyoruz hamurumuzu. Havasını çıkartmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi iyice yoğurdum. Merdane ile açıyorum. Tezgahınıza unu bol serpmeniz gerekiyor yapışmaması için hamurumuzun. Çevire çevire açacaksınız. Bir santim kalınlığında olacak hamur. Fazla kalın da olmayacak, ince de olmayacak. Bir su bardağına kesiyoruz. Arada su bardağını suya batırıyorsunuz. Yapışmaması için hamurumuza.
Ve iç harcını tek tek içerilerine koyuyoruz. Ve diğer yaptığımız hamuru üzerine kapatıp kenarlarını kapatıp bir kenara beklemeye alıyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın kenarlarını iyice kapatmamız gerekiyor. Pişerken kabaracağı için açılabilirler. Hazır kızmış tavamıza koyuyoruz. Isınmış tavamıza. Bakın kabarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi kabarıyorlar. Diğer tarafını çeviriyoruz. Bir tarafı kızarınca diğer tarafını çevireceksiniz. Hiç yağ koymuyoruz. İsteğinize bağlı bazlamalarınız piştikten sonra tereyağına yağlayabilirsiniz. Sizlerin arzunuza kalmış. Biz yağsız seviyoruz. Onun için yağ sürmüyorum. Bakın içerisi hamur değil. Çok güzel bir şekilde pişti.